Gözlerinizi kapatın ve kalbinizin derinliklerinden yükselen o acıtan soruyu dinleyin. Hiç düşündünüz mü? Neden her seferinde sanki görünmez bir el sizi itiyormuş gibi yanlış insanlara doğru çekiliyorsunuz? Her yeni başlangıçta bir umut ışığı parlar, her şeyin farklı olacağına dair bir fısıltı duyarsınız. Ama sonra o tanıdık acı, o hüsranın soğuk nefesi yine ensenizde belirir. Bu döngü bir labirentin karmaşık koridorları gibi çıkışını bulamadığınız bir bilinmezlikte sizi tutsak mı ediyor? Eğer bu hisler size tanıdık geliyorsa yalnız değilsiniz. Milyonlarca kalp aynı şarkıyı fısıldıyor bu evrenin dört bir yanında. Şimdi derin bir nefes alın ve bu videoya abone olun ki bu karanlık sırrın perdelerini aralamak için birlikte yola çıkalım. Yorumlarda hangi yanlış ilişki döngüsünde takılı kaldığınızı paylaşın. Belki de cevabı insan ruhunun derinliklerine inen o büyük zihin Sigmund Freud fısıldayacak. Onun sözleri yankılanacak bu dijital koridorlarda. Viyana'nın puslu, soğuk bir sonbahar akşamıydı. Sokaklar hafifçe yağan yağmurun ıslattığı kaldırım taşlarının üzerinde parıldıyordu. Fayton tekerleklerinin uzaktan gelen uğultusu şehrin zamansız melodisine karışıyordu. Freud'un çalışma odası tavanından sarkan o zarif, antika lambanın loş ışığıyla aydınlanıyordu. Masasının üzerinde darmadağınık duran kitaplar, yazılar ve notlar sanki onun zihninin kaotik ama bir o kadar da düzenli yapısını yansıtıyordu. Derin bir koltuğa yaslanmış, elindeki purodan yayılan duman düşüncelerinin karmaşıklığını ve yoğunluğunu belli ediyordu. Gözleri önündeki boş duvara sabitlenmişti ama aslında içindeki evrenin sonsuz labirentlerinde kaybolmuştu. Kapısı hafifçe aralandı ve içeriye taze demlenmiş kahvenin o sıcak davetkar kokusu yayıldı. Hizmetçisi titizlikle hazırlanmış porselen fincanı masaya bıraktı ve sessizce odadan çekildi. Freud kahveden derin bir yudum aldı, sıcaklık boğazından akıp kalbine doğru ilerlerken düşüncelerinin düğümleri sanki biraz olsun çözüldü. Aşk. İnsan ruhunun en büyük muamması, en derin arzusu ve aynı zamanda en büyük acısı. Neden bazı ruhlar bile bile ateşe pervane gibi koşan kelebekler misali kendilerine acı verecek olanlara doğru çekilirlerdi? Bu sorular yalnızca onun hastalarının değil, kendi gözlemlerinin de temelini oluşturuyordu. Yıllardır dinlediği sayısız hikaye, acı dolu itiraflar, hayal kırıklıklarıyla dolu fısıltılar hepsi aynı temayı işliyordu. Yanlış seçimlerin kısır döngüsü. Bir kadın her seferinde kendisine ihanet eden erkeklere aşık oluyor. Bir adam daima ulaşılamaz, soğuk kadınların peşinden koşuyordu. Bu bir tesadüf müydü? Yoksa insan ruhunun derinliklerinde gizli, görünmez bir kuvvet mi iş başındaydı? Freud, purosunu küllüğe bıraktı ve not defterini önüne çekti. Kalemi kağıda değdiğinde hafif bir hışırtı duyuldu. Bu insanlar bilinçli olarak mutsuzluğu seçmiyorlardı elbette.
Aksine her seferinde gerçek aşkı bulduklarına inanıyor, o ilk tutkulu anlarda kalpleri kelebeklerle dolu bir bahar gibi çarpıyordu. Ancak zamanla o parlak maskeler düşüyor, altından tanıdık bir acı, bir hayal kırıklığı kendini gösteriyordu. Sanki ruhları daha önce yaşadıkları bir acıya aşinaymış gibi o acının kokusunu alır almaz teslim oluyordu. İnsan zihninin buzdağı gibi olduğunu düşünüyordu. Sadece küçük bir kısmı suyun üzerinde görünüyordu. Asıl büyük ve etkili kısım suyun altında, karanlıkta gizliydi, bilinçaltı. Ve işte bu bilinçaltı çocukluk denilen o ilk ve en kırılgan evrede henüz farkında bile olmadan şekilleniyordu. Bir çocuğun annesiyle babasıyla ya da ona bakan diğer figürlerle kurduğu ilk bağlar ilerideki tüm ilişkilerinin bir şablonu haline geliyordu. O ilk sevgi, o ilk reddediliş, o ilk güven veya güvensizlik tohumları gelecekteki aşk seçimlerinin zeminini hazırlıyordu. Eğer bir çocuk sürekli eleştirilen, sevgisiz bir ortamda büyüdüyse, ileride bilinçaltı kendisine benzer hisleri yaşatacak partnerlere doğru çekiliyordu. Bu mantıksız gelebilirdi. Neden insan acı çekmeye gönüllü olsun ki? Ama bilinçaltı mantıkla değil, tanıdıklıkla işliyordu. Acı, eğer çocukluktan tanıdıksa bir şekilde güvenli veya öngörülebilir bir alan sunuyordu. Bilinmeyenin korkusundan daha iyiydi bu. Böylece döngü kendini tekrar ediyordu. Bir zamanlar çocukken hissedilen terk edilme korkusu, yetişkinlikte partnerin sürekli meşgul olmasıyla kendini gösteriyor. Ebeveynlerden alınan onay eksikliği, partnerden sürekli övgü bekleme ve alamama hayal kırıklığıyla sonuçlanıyordu. Bu adeta bir tiyatro sahnesi gibiydi. Çocuklukta yazılan senaryo, yetişkinlikte farklı oyuncularla tekrar tekrar sahneleniyordu. Freud bu fenomeni tekrar zorlantısı olarak adlandırıyordu. İnsan bilinç dışı bir arzuyla geçmişte çözülmemiş çatışmaları, tamamlanmamış meseleleri bugüne taşıyor ve onları çözmek için yeni partnerler aracılığıyla yeniden yaşatmaya çalışıyordu. Ancak ne yazık ki çoğu zaman bilinç dışı bu çaba, bilinçli bir çözümden ziyade aynı acıyı tekrar tekrar yaşamakla sonuçlanıyordu. Bu bir tür kısır döngüydü, bir labirentti. Yine de bu döngüde bir umut ışığı vardı. Bu döngünün farkına varmak, onunla yüzleşmek, hatta onu kabullenmek, iyileşmenin ilk adımıydı. Freud'un psikanalizi tam da bunu yapmayı amaçlıyordu. Bilinçaltının derinliklerine inmek, orada saklanan anıları, korkuları ve arzuları yüzeye çıkarmak. Bu sayede kişi kendi şablonlarını görebiliyor, neden belirli türden insanlara çekildiğini anlayabiliyor ve bu döngüyü kırma gücünü kendinde bulabiliyordu. Ancak bu kolay bir yolculuk değildi. Cesaret, dürüstlük ve yoğun bir içsel çalışma gerektiriyordu. Masasındaki kahve soğumuş, purosunun dumanı odanın içinde dağılmıştı. Freud gözlerini notlarından kaldırdı. Bu tekrarlayan acı döngüsünün bir diğer önemli bileşeni de idealizasyondu. Aşkın ilk anlarında insan genellikle partnerini gerçekte olduğundan farklı, daha yüce, daha kusursuz görürdü.
Bu idealizasyon aslında kendi içsel eksikliklerimizi tamamlayacak, hayallerimizdeki o boşluğu dolduracak bir imge yaratma arzusundan kaynaklanıyordu. Partner, kendi ruhumuzun eksik parçası, kayıp yarısı gibi görünüyordu. Ancak bu idealize edilmiş imge gerçeklikle tanıştığında kaçınılmaz olarak paramparça oluyordu. Hiç kimse mükemmel değildi. Herkesin kusurları, zayıflıkları ve insanlık halleri vardı. Bu hayal kırıklığı çoğu zaman partnerin kendisinden ziyade ona yüklenen aşırı beklentilerin bir sonucuydu. İnsan kendi içindeki boşluğu doldurmak için bir başkasından mucizevi bir beklentiye giriyor. Ama bu beklenti karşılanmadığında hayal kırıklığı da bir o kadar büyük oluyordu. Bu da bir başka döngü yaratıyordu. İdealizasyon, hayal kırıklığı ve sonra yeni bir idealizasyon arayışı. Freud, geçmişte bir hastasının hikayesini hatırladı. Genç bir kadın her seferinde kendisini terk eden, bağlanmaktan korkan erkeklere aşık oluyordu. Her yeni ilişkide başlangıçta erkeği yüceltiyor, onun bağımsızlığını ve özgür ruhunu hayranlıkla karşılıyordu. Ancak zamanla bu bağımsızlık, kadının terk edilme korkusunu tetikleyen bir soğukluğa dönüşüyor, ilişkinin sonu geliyordu. Kadın her seferinde yanlış bir adam seçtiğine inanıyordu. Ama aslında bilinçaltı, çocukluğunda babası tarafından ihmal edilmiş olma hissini yeniden canlandıracak bir partner seçiyordu. Bu, bir nevi kendi kendini gerçekleştiren kehanet gibiydi. Bu durumda idealizasyon, terk edilme korkusunun bir savunma mekanizması olarak da işlev görebiliyordu. Eğer partner zaten ulaşılmaz veya bağlanmaktan kaçınan biri ise ilişkinin kaçınılmaz sonu aslında önceden tahmin edilebilirdi. Bu, kişinin bilinçaltında olası bir terk edilme durumuna karşı bir tür kontrol hissi sağlıyordu. Sanki sonucu zaten bildiği bir oyunu oynuyordu. Böylece gerçek bir bağlanma ve dolayısıyla gerçek bir reddedilme riskinden kaçınıyordu. Kendi savunma duvarlarını örüyor ama aynı zamanda kendini gerçek aşktan da mahrum bırakıyordu. Not defterinin sayfaları dolmaya başlamıştı. Freud bir diğer önemli noktaya odaklandı. Narsistik yaralar ve savunma mekanizmaları. İnsan doğası gereği kırılgan bir varlıktı. Çocuklukta alınan her yara, her eleştiri, her reddediliş ruhun derinliklerinde narsistik yaralar bırakıyordu. Bu yaralar yetişkinlikte kendimizi güvende hissetmek ve kendilik değerimizi korumak için çeşitli savunma mekanizmaları geliştirmemize neden oluyordu. İlişkilerde de bu mekanizmalar devreye giriyordu. Örneğin, kendini sürekli aşağılayan, değersiz hisseden biri, partnerinde kendisini sürekli onaylayacak, yüceltecek birini arayabiliyordu. Ya da tam tersi, kontrolcü bir ebeveynle büyüyen biri, ilişkilerinde sürekli kontrolü elinde tutmaya çalışıyor, partnerinin bağımsızlığını kısıtlıyordu. Bu savunma mekanizmaları, kişinin aslında kendi içindeki boşlukları, korkuları ve güvensizlikleri yansıtıyordu. Yanlış insanı seçme eğilimi aslında bu içsel yaraların bir dışa vurumuydu. Partner farkında olmadan bu yaraları tetikleyen veya onları bir süreliğine örten bir ayna görevi görüyordu.
Bir vakayı hatırladı. Evlenmekten korkan ama sürekli evli kadınlarla ilişki kuran bir adam. Adam bilinçli olarak bağlanmak istemediğini iddia ediyordu. Ancak Freud'un analizleri onun çocukluğunda annesi tarafından sürekli terk edilme korkusu yaşadığını ortaya koymuştu. Evli kadınlarla olan ilişkileri bir yandan yasak olanın cazibesini sunarken, diğer yandan da zaten bağlı olmaları nedeniyle terk edilme riskini en aza indiriyordu. Çünkü bu kadınlar zaten evliydi ve adam onlar tarafından terk edilme olasılığını rasyonelize edebilirdi. Bu kendisiyle ilgili bir sorun değil, onların durumuyla ilgili bir sorundu. Bu, onun narsistik yarasını korumak için geliştirdiği karmaşık bir savunma mekanizmasıydı. Bu döngüyü kırmanın yolu kendi savunma mekanizmalarımızı tanımaktan geçiyordu. Hangi korkuların, hangi güvensizliklerin bizi belirli insanlara doğru ittiğini anlamak. Bu zorlu bir içsel yolculuktu. Zira insan genellikle kendi karanlık taraflarıyla yüzleşmekten çekinirdi. Ama bu yüzleşme gerçek özgürlüğe giden yolun anahtarıydı. Kendi narsistik yaralarımızı iyileştirmeden başkalarından sürekli bir onay veya tamamlanma beklemek kaçınılmaz olarak hayal kırıklığına yol açıyordu. Freud odanın penceresine yaklaştı. Yağmur durmuş, sokak lambalarının ışıkları ıslak kaldırımlarda uzun, titrek gölgeler oluşturuyordu. Viyana'nın geceye bürünmüş hali insan ruhunun gizemli derinliklerini andırıyordu. Neden yanlış insanları seviyoruz? Sorusunun cevabı basit bir cümleyle özetlenemezdi. Bu, katmanlar halinde inşa edilmiş bir bilmeceydi. Geçmişin yankılarıyla dolu, bilinçaltının derinliklerinde saklı bir sır. Ancak bu sırrı çözmeye çalışmak, insan olmanın en cesurca eylemlerinden biriydi. Belki de sevgi yalnızca bir duygudan ibaret değildi. Aynı zamanda bir öğrenme süreciydi. Her yanlış ilişki aslında bir ders, bir işaret olabilirdi. Bize kendi içimizde nelerin eksik olduğunu, hangi yaraların hala kanadığını, hangi korkuların bizi yönettiğini gösteren birer ayna. Freud, kağıtlarına son bir not ekledi. Aşk, başlangıçta bir yanılgı olabilir ama nihayetinde bir gerçeğe dönüşmelidir. Gerçek, kendi içimizdeki gerçeğe, kendi karanlıklarımızla yüzleştiğimizde, kendi korkularımızı tanıdığımızda o zaman gerçek sevgiyi bulma şansımız olabilirdi. Bu yolculuk belki de ömür boyu süren bir arayıştı. Kendi içsel labirentlerimizde kaybolmak ama her dönüşte bir ışık aramak, kendi çocukluk yaralarımızı sarmak, bilinçaltının fısıltılarını dinlemek ve tekrar zorlantısının zincirlerini kırmak. Ancak o zaman yanlış insanlara duyduğumuz o tanıdık çekim yerini daha sağlıklı, daha doyurucu, gerçek bir bağa bırakabilirdi. Ve belki de o zaman aşk gerçekten özgürleştirici bir güç haline gelebilirdi. Freud son purosunu yakarken dumanın halkalar halinde yükselmesini izledi. Her halka sanki bir düşünceyi temsil ediyordu. İnsan zihninin karmaşık yapısını ve aşkın sonsuz labirentini. Bu labirentte kaybolmak kolaydı ama doğru kapıyı bulmak için önce kendi içimize dönmeli, kendi karanlıklarımıza bakmalıydık. Çünkü cevap dışarıda değil, daima içimizdeydi. Ve bu yolculuk hiçbir zaman bitmeyen bir keşif, daima devam eden bir büyüme süreciydi.
Bu sürecin farkındalığıyla belki de bir sonraki sefer kalbimiz o tanıdık acı veren çekim yerine gerçekten iyileştiren, besleyen bir sevgiye doğru yönelebilirdi. Bu bir vaat değil, bir potansiyeldi. İnsan ruhunun derinliklerinde saklı, keşfedilmeyi bekleyen bir potansiyel. Ve Freud'un fısıltıları bu potansiyelin anahtarını arayan herkese bir rehber olabilirdi. Bu karmaşık ve çoğu zaman acı veren yolculukta insanın kendi kendine karşı dürüst olması en büyük cesaret örneğiydi. Çünkü yalnızca kendimizi tam anlamıyla anladığımızda, neden belirli türden ilişkilere çekildiğimizi idrak ettiğimizde, o zaman bu döngüyü kırmak için gerçek adımları atabilirdik. Bu bir uyanış, bir dönüşümdü. Ve bu dönüşüm yalnızca bizim aşk hayatımızı değil, tüm hayatımızı kökten değiştirebilecek güce sahipti. Zira insan ancak kendi içsel huzurunu bulduğunda gerçek sevgiyi de bulabilirdi. Bu yolculuk korkutucu ama bir o kadar da ödüllendiriciydi. Pencereden dışarıya baktığında Viyana'nın uyuyan silüeti göründü. Şehrin her köşesinde sayısız kalp kendi aşk hikayelerini yazıyordu. Kimisi yanlış olanı seçmeye devam ediyor. Kimisi ise bu döngüyü kırmaya çalışıyordu. Freud bu insan ruhlarının karmaşıklığına bir kez daha hayran kaldı. Her bir birey kendi içinde bir evren, kendi sırlarıyla dolu bir labirentti. Ve psikanalizin amacı bu labirentlerde kaybolanlara bir ışık tutmaktı, bir çıkış yolu göstermekti. Bu düşüncelerle dolu odada gece ilerlerken Freud'un zihni durmaksızın çalışmaya devam etti. İnsan ruhunun derinliklerine yaptığı bu yolculuk sadece mesleği değil, aynı zamanda hayatının tutkusuydu ve neden hep yanlış insanları seviyoruz sorusu onun bu tutkusunun en temel ve en kışkırtıcı sorularından biri olmaya devam edecekti. Bu basit bir cevapla değil, ömür boyu süren bir keşifle yanıtlanacak bir soruydu.